Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugünkü ikinci videomuzu çekiyorum. İlk videoda YouTube profil resminin yapılışını anlatmıştım. Sıradakinde de YouTube kanal resmini anlatacağım. Yine hemen hemen aynı. Öncelikle YouTube'a girelim. Sonra kanalımıza girelim. Bu üstteki gördüğünüz resmi yapacağım. Buna benzer bir resim. Şimdi ilk CS oyun kanalı olarak düşünüyorum. Geçen seferki gibi ilk CS resmi bulalım bir tane. Ben bunu farklı kaydete basıyorum. Da sizde benim kullandığım ekran kayıt uygulaması göstermiyor bunu. Ben zaten sizin bildiğinizi düşünüyorum. Direkt farklı kaydete basıp istiyorsanız adını değiştirip kaydediyorsunuz. Sonra bir tane Zula resmi alalım. Yine resmi farklı kaydet diyorum ben. Sonra başka bir oyundan daha alalım. LoL'den alalım. Evet. Standoff'tan alalım. Evet, şimdi her zaman kullandığımız uygulamaya geçiyorum. Geçen videoda da kullandığım Pixlr diye bir uygulama. Evet, böyle yazıyoruz. Sonra gelişmişe tıklıyoruz. Yeni oluştur diyoruz. YouTube'un önerdiği boyut 2560 genişlik, 1440'da yükseklik. Biz de öyle yapıyoruz. Sonra katmanlara ekleyelim resimlerimizi. Artıya basıp resme giriyoruz. Sonra indirilenler kısmı, masaüstü kısmına kaydettim ben. Masa üstüne giriyoruz. Resmimizi açıyoruz.
Şuraya direkt yükseklik yarı oranda yazıyorum 720. Öyle yerleştireceğim. Sıradaki resmimizi ekleyelim. Artıya basıp resme tıklayıp tekrardan dosyalara giriyoruz. Evet, onu da getirdik. Yine üst yüksekliğe 720 yazıyorum. Bunu da koyduk. Şimdi sırada yine resim diyoruz. Sıradaki resmimizi de ekleyelim. Evet, bu resmi de yerine yerleştirdik. Şimdi sol üstteki dosya kısmına basıp kaydete tıklıyoruz. İndir diyoruz. Sonra YouTube'a girelim. Buranın üstüne tıklayıp bilgisayardan fotoğraf seç deyip indirilen kısımlardan son indirdiğimize basıyoruz. Şimdi seç diyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kanal resmimiz oluştu. Bu kadar basit aslında. İnsanlar kolay bir şekilde yapabilir. Sizin de yeni bir YouTube kanalınız varsa böyle bir resim kullanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Görüşmek dileğiyle.